C H P Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'a res çekti. Hodri Meydan. C H P Milletvekili Fazıl Kasap'ın T B M'de Kütahya İl Özel İdaresi'ne seslenmek istiyorum. Size oy vermeyen yerlere hizmet götürmemekte kararlı mısınız? Birçok köy yolu berbat halde şeklindeki ithamları Kütahya İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz'dan çok sert bir şekilde cevap buldu. Kütahya İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, C H P Milletvekili Fazıl Kasap'a gölge etmeyin yeter. Zira çok çalıştık, çok emek verdik. Ne olur ucuz siyaseti şovlarınızı alet etmeyin. Elbette ki ilimizin dile getirilecek sorunları vardır. Milletvekillerimizden beklentimiz de bunları en etkin şekilde dile getirmeleridir. Senede bir sefer yaptığı ve neredeyse birbirinin kopyası olan bir konuşma ile ilimizi özellikle alanımızda ilgili köy yolları hakkında böyle bir hafifliği karalamayı, bühtanı, yapılanları itibarsızlaştırmayı asla kabul etmiyoruz. Siyaset, ili temsil etmek, meclis kürsüsünden konuşmak bu değil, olmamalı dedi. C H P Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'a meydan okuyan İl Genel Meclis Başkanı Musa Yılmaz, dile getirilen konuların yerel basının hakemliğinde yerinde incelenmesini talep etti. İl Özel İdaresi'nin özellikle yol konusunda rekor hizmetleri yerine getirdiğine vurgu yapan Yılmaz, Kasap'ı insaf ve vicdana davet ederek çok çalıştık, çok emek verdik. Ne olur ucuz siyasi şovlarınıza alet etmeyin dedi.